Merhaba değerli arkadaşlarımız. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, bugün nereye gidiyoruz? Bugün alışverişe gidiyoruz. Aile boyu alışverişe gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Ülker Hanım? Ne için gidiyoruz alışverişe?
Ne için gidiyoruz? Bebek alışverişine gidiyoruz.
İnşallah görüşeceğiz arkadaşlar.
Bunca zaman merak edilen sorulara videolu cevap.
Aynen. Hastane çıkışı alacağız.
Evet.
Burada hastane çıkışı işte seçelim birlikte. Şimdi annem 10'lu ya da 5'li hastane çıkışı alacağız.
Hadi seçelim.
Bence iki tane 5'li hastane çıkışı alalım. Herkes onu önermiş.
Tamam.
Birini hemşireye vereceğiz. Diğerini de hani kirlenme ihtimaline karşı yedek olarak yanında.
Tamam, al annem, hangini alıyorsanız.
Seçelim birlikte seçelim annem. Fiyatlar bu arada çok uygun burada. Dışarıda normalde 600-700 ama burada mesela 240 lira. Reklam olarak demiyorum ama fiyat olarak iyi yani.
Evet.
Evet.
Tamam, alalım o zaman. 5 tane alıyoruz değil mi?
Yo babam, şimdi bunlarda 10'lu hastane çıkışı bir de 5'li hastane çıkışı oluyor. Yani 10 parça ve 5 parça. Biz 5 parçalık olandan 2 adet alacağız.
Tamam.
Aynen.
Hastane
Alalım o zaman.
Tamam, seçelim o zaman birlikte.
çıkışı alalım.
Hadi.
Aynen.
Birlikte seçelim. Canım benim.
Seçin siz hadi.
Seçin Yakup Bayram, hadi. Sen baba olarak sen seç. Hadi.
Şimdi
Ha.
Polen.
adını da söyledik.
<laughs>
<laughs> Çiçek var mesela. Benim hoşuma gitti bu. Ne dersiniz? Çiçekli mesela. Yoksa daha mı böyle güzel renkli bir şey alalım?
Siz bilirsiniz.
Ay tavşanlı var. Aynen, o da çok tatlı.
Hadi gel alın. Siz seçeceğiniz
Evet ama birlikte de seçelim. Aynen. Ne diyorsun? Bundan alalım mı bir tane? Bunu alalım. Beyaz olsun. Güzel. Ondan sonra
bir tane daha al.
şöyle. Mesela tavşanlı değil.
Ay, yerim seni de.
Değil mi? <laughs> Çok şeker.
<laughs> Şuna bak ya.
Evet.
Oy.
Yakup'cum yardım et.
Ne güzel. Tamam, bunu da alalım.
Hı hı.
Bir tane daha alalım mı?
Yani babam bence bunlardan çok büyüdüğü için çok gerek yok.
Öyle mi? İyi.
Biz hastane için düşünüyoruz genelde.
Tamam o zaman.
Evet.
Şunlar ne kızım? Bu da farklı bir şey galiba.
Evet bunlar da babam işte aynısı da mesela onlu mu alsak beşli alalım bence değil mi? Beşli ideal.
Tamam.
Hı hı.
Nasıl isterseniz öyle alın. Siz daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Beğendiğinizi alın.
Tamam. Hı.
Anam anam, bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bunu mu alalım bir tane de acaba?
Özlem.
Efendim, değil mi? <laughs> Çok şeker.
Dedesinden bu. Go.
Öyle mi?
Ha.
<laughs> Tamam.
<laughs> Dedesinden.
Dedesi beğendi.
<laughs>
Çok Aynen. Bunu babam geri dönüşte arabamıza koyalım, olur mu?
İyi, tamam, iyi.
Aklımızda kalsın, unutmayalım.
Tamam.
Evet. Annem ne dersin?
Tulumlu alıyoruz değil mi? Bu pembe, bu da pembe.
Yok hayır, bunu öyle elimde tuttum. Soruyorum annem.
Alacaksak şöyle alalım bir de. Şey, renk olarak.
Yok hayır, renkten sormuyorum annem. Şimdi tulum şeklinde. Tamam mı?
Tulum da alalım. Bir tane de tulumlu olsun. Ne zarar olacak?
Tulumlu olsun bir tane de.
Tabii tulumlu olsun.
Tamam.
Bir tane de tulumlu olsun.
Araba getireyim ben. El arabası.
Şu rengi daha güzel sanki.
El arabası getirir mi kızım? El arabası.
Efendim babacığım, olur babam, alalım ya.
Bej.
Evet annem, işte battaniyeler böyle.
Bazen değil bunlar. Bazen de mi var? Bunlar ne?
Onur Bey kasa noktasında lütfen değişim iade için.
Ha, kundak bunlar değil mi?
Bu batta... Ha, okusana bunun üstünü neymiş kızım bir.
Ha. Okuyalım anne.
Dede battaniye.
Evet, bebek battaniye.
Aç bakalım ya. Aç bakalım ben bir bakayım.
Kundak işte.
Tamam, bunda bu.
Aldıklarımızı buraya koyuyoruz.
Sana ne dedim?
Bayağı alışveriş yapıyoruz.
Sonradan yeni gelme kullanırsın.
Buna bakar mısın? Yumuşak tabii.
Yumuşak olacak zaten.
Yumuşak olacak anne. Ay, bak bunlar da işte şu.
Bunda?
Kundak, kundak bunlar da.
Ha, bunlar da var. Hepsi kundak anne bunlar.
Hepsi kundak.
Tamam.
Ne?
Şimdi kaç kundak lazım anne?
Bir tane annem kundak yetermiş.
Ne diyorsun al bunu?
Tamam.
Şunlar da var anne. Bunlar da aynı şey mi? Aynısı mı?
Aynısı ha?
Aynısı. O ördekli bu ne? Ne cins mi?
Bak bunlar da var.
Babacığım kundağımızı da aldık.
Tamam.
Ön itibariyle evet.
İyi kızım ya. Hayırlı olsun inşallah.
Canım benim kararım bu kadar.
Aynen, bu çok güzel.
O da mı güzel?
Aynen.
Sence hangisi?
Bilmem, bu da çok tatlıymış. Evet, çok güzelmiş.
Ben ikisinin arasında kaldım. Bu daha iyi.
Tamam, o zaman onu alalım.
Seçti. Hadi al.
Ama bu çok ince.
Çok mu?
Özlem'in aldı daha güzel renk olarak ya.
Çok ince bak.
Ha, o zaman.
Çok ince. Bu daha kalın. Bakarsın anlarsın.
Doğru, kalın bu.
Evet.
Tamam, o kalın.
O çok ince gelir. Muhtemelen o yüzden bu değiştirdik. Onun kalını varsa tamam.
Yok yani. Onlar ince yazlık herhalde.
Ya onlar yazdı, kışlığı var.
Yazlık evet.
Evet, çok ince.
Şöyle de var. Tamam, bundan da aldık.
Hı hı.
Ben bunu aldım.
Pembe çok güzel
Pembe çok güzel.
Ana şu da çok güzel
Babacığım.
Tamam kızım.
Yakup.
Bunu bırakacağız.
Ana şuna bak.
Son. O da güzelmiş.
Ha şu güzel.
Anne baksana.
Aa,
Vay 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 vay.
Ay çok güzel hepsi.
Kirpi.
turuncuyu mu alalım, maviyi mi alalım?
Kalın bu da. Annem bu pembe daha iyi geldi bana.
Turuncu sanki çok, pembe daha güzel geldi değil mi? <laughs> Evet.
Canlı geldi.
Babam ne diyor?
Evet, pembe.
Pembe değil mi?
Pembe gönlüm sende.
Pembe pembe gönlüm sende.
Çanta aldı mı?
Çanta alıyor.
Tansiyon aleti bundan.
Evet bu.
Bir tane alalım.
Ha, bu var baba.
Tamam.
Polibira.
Tamam.
İyidir yani. Güzel.
Sen bilirsin, daha iyisi varsa daha iyisini al.
Babam hepsi aynı işlemi görecek. Nasıl olsa bizim sağlıklı ölçtüğü sürece.
İyi. Tamam, o zaman onu alalım.
Hepsi. Tamam baba.
Tamam.
Tamam.
Koy arabaya sen.
Evet.
Nereye gitti çocuklar?
İleri gitti baba.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam.
Suluklara baksana, çok tatlı bunlar.
He? Suluklar değil mi? He.
Okula giderken
Büyüsün sabırsızlıkla hemen hepsini alacağız yani. <laughs> Maşallah maşallah.
var.
Bu mu?
Çok saçma bir şey ya.
Ne bu?
Hava nemlendirici bir dünya para.
He.
400 lira, çok saçma.
Termosları var. Görüyor musun? Şunun termosun güzelliğine bak.
Gaz giderici kiraz çekirdeği.
Termos çok güzel. <laughs>
Bu ne? Gaz giderici.
Su içecek.
Bel bandı. Babam bak.
He.
Bu gaz giderici kiraz çekirdeği. Demek ki kiraz çekirdeği şey yapıyor. Gaz sindirimine faydası oluyor.
Tabii.
Biz bunları biz de kendimiz de yaparız.
Tabii tabii. Yaparız, doğalını yaparız kendimiz.
Tabii.
Bizde kiraz çok. Çekirdeklerinden yaparız yani.
Tabii.
<laughs> Evet. Nasıl olsa doktor baban var değil mi?
Aynen öyle. Babam sen çözersin o işleri.
Aynen aynen. Bu ne?
Biz geldik. Mama önlüğü babam.
Mama önlüğü. He.
Biz geldik. Tansiyon aleti aldık.
Tansiyon aleti mi?
He.
<laughs> Süper.
<laughs> Güzel.
Güzel. Biz de doğal kıl fırça tarak aldık babam.
Tansiyon aleti önlüğü.
Tamam, iyi yaptınız.
Aldık bunu.
Evimize aldık.
Ev aldık kızım.
Evet.
He.
Aa, süper.
<laughs> Yok bebeğe değil.
Ölçeriz. Canım sıkıldıkça ölçeriz hep yani.
Canım.
Tamam.
Şurada bir şey gördük babamla, gaz giderici kirazlı şey varmış. Önlük şurada.
Hı hı.
Kiraz demek gaz giderimi yardımcı oluyor 0-4 ay için. Şurada gördük biz de.
Hı hı.
Böyle bir kemer.
Evet ama o yalanmış. Araştırdım ben onu.
Hayır yok, alalım diye değil.
Kendimiz de yaparız.
Hayır, kendimiz yaparız onu.
<laughs> Aynen aynen.
Yalan mı doğru mu görürüz.
<laughs> Babam en iyi bu işlerden anlar çünkü fitoterapi yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs> Evet.
Babamın işi yani.
Babama.
O iş bizde.
Aynen tabii.
<laughs>
<laughs> Battaniye.
Bir
Şey aldık.
Para.
Daranla şeysi.
Tara.
Bu ne?
bakayım şunu Daran abi.
Bu ne?
Bakın.
Dara.
Ya bu ne?
Tara.
Amanın.
<laughs> Doğal kıl fırçası.
Evet.
Çok büyük bu.
<laughs>
Allah'ım yarabbim, ben de onu dedim. Bu ne dedim böyle dedim ya.
<laughs>
Kendini izle.
Tamam. Biz tırnak törpüsü arıyoruz da.
Evet, bulamadık mı?
Babam bulamadık da burun aspiratörü alacağız.
Evet.
Annem şimdi yukarıda.
O önemli.
Özlem burada takım var.
Canım tırnak törpüsü var burada.
Anneciğim bu işte bu çok işimize yaramayacak bir şey anne.
Gözlemci. Manikür seti.
Elektrikli mi?
Elektrikli tabii canım. Değil mi?
Yok değil.
Değil. Tamam.
Yuvarlak olacak böyle. O değil de şuradan ben bir gelir misin?
Hmm.
Boyumuz değil.
Gel buraya.
<laughs>
Gel.
Burun aspiratörü alıyoruz.
He, tamam.
Aynen.
Bir de kulak aspiratörü de oluyor değil mi?
Kulağa babam gerek yok. Küçük de burnu tıkandığında uyuyamaz.
He, evet evet.
Şunlar nasıl diyor? Tesisatlı diyor.
Bilmem hangisi daha iyi.
0 aylık. O kaç aylık gelinliği? Bunda 0 aylık diyor biri.
Bundan ne Özlemciğim?
Ne anneciğim?
Özlem.
Ha bu annem işte set olarak da bunlar annem çok işe yaramaz pek.
He, bunu kendimiz şuraya ağzımıza koyup ağzımıza çekiyoruz.
Ha, şey yaramaz. Şahincim takamadım.
Şunu çocuğun burnuna takıyoruz.
Tamam, hangisi daha mantıklı?
Buraya çektiğimiz böyle şey. Sen de hangisini
Yani bunda böyle bir...
Bebek arabası.
Benimkisi doğal ahşap beşik olacak. Anne aynen kodunu aldım şimdi.
Doğal ahşap beşik.
Kodunu sorarak bakacağız. Ama o sadece internette fikir olarak beğenmezsek tabii yine bakarız yani. Aynen.
Nasıl arabaya falan binince hani koltuğa takılan falan adını ben bilmiyorum.
Travel yani travel sistem olarak geçiyor. Hemen Yakup'a gidelim. Yakup'a dönelim. <laughs> Buldu çünkü.
<laughs> Gel.
Heh.
Evet aynen bu.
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 Bu nasıl oluyor şimdi bu?
Abo.
Hani iki masraf etmeyeceğiz değil mi?
Şimdi anneciğim. Evet nasıl oluyor bu?
Hı.
<laughs> Güzel.
Ben göstereyim mi?
Gösterelim. Ben onu alayım.
Şunu anneciğim, travel sistem
Şöyle ben.
Hı.
dediği bu yatak, tamam mı anne?
Hı.
Buradan yatak kısmı var. Şuradan yanlardan şu çıkıyor.
Onu eğeceksin. Yok çıkartmayacaksın. Oradan bastırırsan tamam.
Şu.
Şimdi bu şekilde annem öncelikle yatak oluyor, beşik oluyor.
Ha.
Vay iyiymiş imiş.
Yeni doğan için. Heh. Tabii tabii iyi.
Hı.
Mesela annem bunu böyle bu şekilde iyicene kapatabiliyorsun. Fermuar falan.
Tamam.
Daha sonra annem bunu yanlardan şimdi tutup tekrardan biz de tam hani şey bilmiyoruz da.
Tabii neyi ben bileceğiz biz?
Hı hı.
Sonra bunun komple çıkması var. Asılsana yukarısı üstüne. Çıkmıyor mu?
Sanırım bu şekilde değil.
Trimmer o travel sistem.
Düğmeli.
Hı hı. Heh.
Çıktı.
Aslında kolay ama biz hani tek elle yap.
Çok kolay da öğreneceydiniz.
Evet.
Şu annem bebek şeyi. Babam araba koltuğu dediğin şey de işte bu.
İşte bu. Puset.
Tamam.
Puseti bu.
Bu puset.
Tamam.
Şimdi hastane çıkışında, evet.
Puset.
Bunu böyle yapabiliyoruz.
Hastane çıkışında anneciğim bununla çıkartıyoruz bebeği, puset.
Tamam.
Bunu buraya takıyoruz.
Tık diye geçiyor hemen kırmızı.
İyice getirelim. Hı.
Tamam geçti.
Aynen.
Vay iki şeyli.
Travel sistem bu.
Tamam.
Aynen.
Bu tramelde alalım o zaman biz.
Travel'i alacağız bunu. <laughs>
Arabaya da takılıyor bu değil mi?
Şey mi sandık babam? Bebeği görmek mi istiyorsun? Bak şimdi. Arabaya takılıyor bu annem.
Şimdi yönü bebeğin bu tarafa dönük ya. Ben bebeğimi görmek istiyorum. Yüzü bana dönük olsun. O zaman bu tarafa.
Beri oğlum. Beri yanına eli geçmedi. Elin bu yana geçmedi. Öne doğru oğlum. Şöyle. Heh, tamam. Tamam.
Mesela bu sefer böyle yüzü bana dönük oldu.
Tamam.
Tamam.
Arabaya da nasıl takılıyor?
İki masraf etmedik.
İki masraf olmadı,
He oğlum.
Emniyet kemeri buradan geçiyor.
evet.
Heh.
Sonra şu arkadan şurada yeri var. Şuradan geçiyor. Onu gördüm ben.
Hı hı.
Bir de şuradan var ya baba.
Hı hı.
Buradan geçiyor. Emniyet kemeri bunu böyle tutuyor. Arabada da şey oluyor.
Tamam.
Bebek koltuğu oluyor.
Aynen. Yani hem puset hem araba koltuğu.
Tamam. Köye gelirken onu koyacağınız gay.
Hem puset hem araba koltuğu hem beşik hem de normal bebek arabası.
Üçü bir arada.
Aynen öyle.
Tamam.
Çok
Üçü
Bir de canım bizim
güzel seçmişsin.
bir arada.
en çok beğendiğimiz neydi bizim?
Evet. Neydi?
Böyle tutabilirsin anne. Böyle ayarlayın ya bunu size.
He.
Ha, evet, aynen.
He, basitmiş şuradan.
Şuradan yandan.
Öğreneceğiz gari Şahin.
Tamam.
Evet, biz de keşfedeceğiz.
Çaremiz yok. <laughs>
Annem aşağısını böyle bebeğin.
O zaman bu iPod'u alalım. iPod'u.
<laughs> Aynen. Kanyon olarak geçiyor bu.
He, evet.
Tamam.
Kanyon. Aynen, travel sistem.
Fiyat nedir?
3000, bir saniye bakacağım.
Şurada diyeceğim onu göstereyim.
3790, 3800 TL.
Tamam.
Çok uygun.
4000 gibi.
Zaten şöyle en uygunu hem
Uygun, evet.
Hı hı.
de iyi.
Renk seçeneğin varsa annem değiş.
Renk seçeneğimiz var. Aynen, ama biz renk olarak annem hani böyle bu hoşumuza gitmişti, açık renk olsun kapatmasın, ama renk seçeneğimiz de var. Şimdi soralım. Şunların hepsi o sistem. Çünkü travel sistem mesela.
Hı.
Bir saniye.
Elhamdülillah çok yaşa.
Şunlar mesela. Aynı.
Hı.
Aynı.
Hmm.
Mesela bu hoş gibi.
Ha, siyahlı ve şeyli.
Hı hı, evet annem aynen. Hem böyle şey İngiliz tarzı bir araba bu. O yüzden aynen.
Hmm, tamam.
Biz bunu düşündük bakalım yani. Annem daha bakarız yani. Ama biz şu an aklımızda olan travel sistem.
Bu mu? Tamam alalım bunu.
Hı hı.
Onu alın o zaman kızım.
Alalım annem gay bir daha gelelim.
O
Tamam.
Büyüğü küçüğü var mı?
Beşiğe de bakalım.
tamam.
Büyüğü küçüğü var mı bunların annem?
Hepsi anne standarttır bunların travel
Standart, standart.
Hmm.
sistemleri. Neden?
Tamam.
Şurada kızım bir şey gördüm ben.
3790. Bakalım bakalım.
Beşikler nerede oluyor?
Daha sonra bunlar.
Neler?
İyi ki araştırmak istiyorum.
Araç.
Bunlar mı kızım?
Evet.
Alın kızım o zaman.
Ve daha uygun. Daha uygun ve daha güzel.
Hadi ya.
Aynen. Şimdi annemi çağırayım, bak annem de baksın.
Tamam.
Bu değişecek anne.
Bunlar diyecek kesinlikle.
Bu diyecek anne.
Daha yumuşak babam.
Anladım kızım. Hı.
Hı hı.
Bunu bir bakar mısın?
İyi bir şey mi kötü bir şey?
Bak.
Ha Şahin, ne diyordu Özlemciğim bana?
Bu biraz lekeler gibi.
Şu battaniyeler daha güzel diyor Özlem.
Onu dedim işte ben. O yüzden ben siyahı tercih ettim.
Tamam bu da bozuldu. Bırakalım.
İşte olabilir. Şuranı da açınca gördüm.
Aa bu daha güzelmiş.
Bak şurası güzel gözüküyor.
Onu bırakın.
Burası çok ellendiği için
Evet.
Bırakmayın bunu.
çok ellendiği yağmur
Aha şunu alalım.
Siyahını bence ben diyorum.
Babam burnu biraz çok ellendiğinde bak lekeler lekeli gözüküyor.
Heh. Öyle mi?
Evet.
Bak babam rengi kötü.
Özlem
Tamam.
Ben siyahı diyorum.
değiştirelim battaniyeyi annem.
O zaman tamam.
Ben diğerim odamı.
Siyahı diyorum.
Tamam oldu.
Annem aynen. Ben bunları gösterdim.
Siz nasıl istiyorsanız öyle alın ya.
Bunlar daha
Canım için buydu değil mi?
Şu kotunu buradan çekmeniz lazım. Yakından.
güzel aldım ama bu
Zaten bu da o da aynı, ikisi de aynı paraya.
Hepsi aynı rengini bunu seçeceğiz.
Ee,
Güzel bir sistem. Hatta bu daha ucuz anne.
Olsa olur değil mi?
Rengi. Şuna bir bakalım. Daha ucuz olması lazım anne.
aynıydı.
Daha ucuz.
Daha bu 310 lira, bu 180 lira yani.
300 lira. Bu 170.
Ve daha güzel.
Anam bu daha güzel. Geçen değil mi?
gördüm ben değdim. Baktım yani.
Evet. Bunu alalım.
Evet bunu alalım o zaman.
Canım açılmamışını alalım.
Alıyorum o zaman. Kontrol edeceğiz açılmış.
Ha, tamam o zaman bunu da alabiliriz.
Neyse sıkıntı olursa bakarız şeyle.
Ha, çok güzel yumuş.
Hı hı.
Hmm.
Şey yok. Yırtmadım.
Bir şey yok, yok yok.
Tamam çok güzel bu.
Afiyet olsun.
Bu güzel.
Çok güzelmiş.
Aynen.
Bu
Tamam.
Vallahi bak annem orada da var bir şeyler.
180 güzel.
Bunlara da bakalım neler varmış anne.
Bu annem beğenmedim çok bunu. Hayır.
Ya çok güzel. Battaniye bu da bebek battaniyesi de.
Evet, aynen annem ya.
Bundan daha güzeli var senin.
İşte burada.
Evet. Bu.
Özlem'im internette beğendim.
Aynen, tam takım.
Aa, çok güzel değil mi?
Tam takım bu.
Ha.
Gel dede.
Şimdi bunun özelliğini ben anlatabilirim. Buna çok çalıştım dersine çünkü.
Evet. Hı hı.
Hı.
Şöyle annem, şimdi ben şöyle geçsem bir saniye izin verir misin?
Hı. Geç.
Evet. Şimdi bu 0-5 yaşa kadar kullanılabiliyor bu beşik. Ve asansörlü sistem özelliği var bu beşikte. Şu an hani açmak istemiyorum, alan dar. Bu asansörlü sistem mesela yeni doğan için işte diyelim kısa küçük olacağı için en üst seviyeyi. Daha sonra yaşı büyüdükçe aşağı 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 sığabileceği şekilde gidiyor. Daha sonra bunu yanındaki asansör sistemi aşağı indirdiğinizde anne yatağı, anne yanı oluyor. Ve cibin direği, işte yatak korumalığı, yan tarafları, altındaki şöyle gösterelim. Süngerli yatağı ve %100 bu arada pamuk, bunların hepsi dahil bu beşiğe.
Ha, pamuk yatak.
Evet.
Yastığı da mı var Özlem açam? Örtüsü de var.
Evet anneciğim. Böyle tatlı bir yastığı da var.
Abo. Ben dantelden ördüydüm.
Aynen aynen. Tabii siz çeşitlendirebilirsiniz hani ama her şeyin dahil olması da güzel, böyle cibindiriği de var. Doğal ahşap, kesinlikle boya içermiyor hiçbir şekilde.
Hı.
Boya, kök, şey, kimyasal yok aynen.
Kimyasal şeyler.
Ve sallanabiliyor bu şekilde.
Hı.
Seyyar aynı zamanda tekeri de var değil mi?
İyi, güzel.
Tekeri de var, dediğim gibi anne yanında olabiliyor. Normal beşik olarak da söyledim başta.
Tamam.
Bu şekilde.
Ne kadarmış fiyat olarak o?
Fiyat olarak da çok iyi. 3499 yani 3500 lira.
Tamam.
Aynen.
3500.
Ama 5 yaşına kadar kullanılacaksa çok ideal. Bence bunlar ideali.
10 yaşına kadar da yatar kızım.
Aynen, tabii tabii.
Bunun içinde 7-8 yaşında yatar.
Ben sığarım ona yani. Evet.
Aynen, bu da bu şekilde.
Ben sığarım da sizi bilmem.
<laughs> Aynen.
Liseye gidene kadar yatsın orada.
İyi gayri.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Liseye gider.
Şu küçüğü sana var.
Tabii bu küçüğü.
O küçüğü.
Aha, bu küçüğü. Bunda da işte yani 500 lira atıyor sadece fark olarak.
Şu da boşu.
Ölçüde uyuyor mu? Ölçü, evin ölçüsüne uyuyor mu? Annem
Baktık.
Uyuyor mu?
bebek odası.
Tekrar bakalım. 70'e 130 santim bu. Bu uymuyor. Bu uyuyor. Değil mi? 60'a 120 uyuyor. 60'a 120 uyuyor değil mi?
60'a 120 miydi? Ya 70'e 128 miydi? 70'e.
Ben ekran resminden bakayım en iyisi.
Şu da başka bir türlü. Ne yapam alırız belki.
Hayır şey diyelim almak değil doğal dedi.
Erkini mi alıyoruz?
Hı hı.
Ha bu babam.
Örümceğiyle yürüyüş yürüme alır.
Aynen annem, onu da alıştırırız zaten.
Oyuncaklar.
Şunlardan mı bu aldığımız şimdi?
Olur onlar
Şunlardan mı?
Evet.
yer kaplar.
Babam bu oyuncaklı ana kucağı babam bunlar.
Ha.
Böyle oyuncakları da var.
Şunlardan yani.
Ha şunlardan babam.
He, şeyi alacağız
Ha, tamam.
Bak babam bunlardan.
hastaneden çıkarken pusetin. Canım benim.
Ha.
O bebek arabasında pusetin kendi minderi yoktu değil mi?
Yoktu, tamam.
Nasıl kendi minderi vardı ya.
Bu ne? Yakup elindeki.
Anneciğim bir de şunlardan alacağız.
Anne bu oyuncaklı ana kucağı anne. Bu böyle evde biz iş yaparken kendi oynayıp burada uyuyabiliyor.
Hı.
Bu daha uygun.
Sallanıyor kendisi de böyle.
He, tamam. O çırpındıkça sallanıyor.
Evet.
Tamam.
Anneciğim şimdi buraya dönelim.
Dönelim. Hemen döndük.
Tamam. Şimdi annem puset hastaneden çıkarken az önce bebek arabasına göstermiştik. Minderi olması lazım tabii. Hani pusetin kendi minderi yok.
Tamam.
O yüzden annem yani şu şekilde pusetin üzerine takılıyor.
Hı, mindarı.
Bu minder. Aynen.
Tamam.
Yumuşaklık olsun diye.
Minder takılıyor. Bir de tabii ki en önemlisi, iyi ki bulduk. Ben bunu yazmayı unutmuştum. Annem şimdi ana kucağı örtüsü bu. Hastaneden çıkarken bunu da çıkartmak gerekiyor. Pusetin üzerine örteceksin. Bebek bunun içinde olacak. Yüzünü kimse görmesin diye.
Tamam. Tamam.
Yumuşak olsak.
<laughs> Olmuyor bu.
<laughs> Gerçi o.
<laughs> Aynen. Bu farklı bir şey. Bunu seçelim.
Seçin.
Cem elindekini ver bana, rahat içersin.
Hangisi olsun?
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu aldığımız koca bebek arabasından mı getireceğiz biz çocuğu eve?
<laughs>
Hayır, ben vallahi kucağımız bunun içinde getireceğiz.
Hayır aşkım. Tamam.
Yok onun değil, pusetin içine getireceğim.
Hayır anneciğim puset. Bak anneme göstereyim.
Ha.
Dur şunu da göstereyim.
Şu var ya bebeğin içindeki.
Annem şimdi bu puset.
Ha.
Bunun üstüne de örtü geçiriyorsun.
Tamam, ben de koca arabayı dedim ufacık bir.
Yok yok. <laughs> Yok annem, hemen örtüsünü de seçelim.
Yok annem yok.
Ben kucaklarım da onu.
Pusetle.
El birliğiyle annem gelin örtüsünü de seçelim.
İnşallah. Seç annem, al bir şeyin ahirette yeri yok ya.
Aslanlı mı o canım?
Bu mu?
Ha.
Yok, arılı gibi. Aslanlı mı bilmiyorum ki.
Aslan da olmasın.
Tamam benim bir bakar mısın?
Aslan da olmasın ya. Bebekli gibi civcikli gibi olsun.
Aynen.
Aslanlı.
Ben 2 dakika oturayım, benim tansiyon yine düşüyor çünkü.
Otur
Hemen.
Otur kızım.
otur.
Rengi beyazladı zaten.
Aynen baba.
Bunların hepsi aynı canım.
Hamile. Otur.